Herkese merhabalar, ben Lanari. Ben yine bugün e, bir Royale High'daki otele geldim. Fantasia Getaway Resort Otel'e geldim. Ve bu arada videoyu çekmek için özel bir server'a geldim. Şu an gördüğünüz gibi zaten sadece ben varım oyunda. Ee, bu yüzden artık videomuzu kimse işgal edemeyecek. Hatırlıyor musunuz? Ee, en son yaptığımız otel videosunda e, odalara değişik değişik insanlar gelmişti. Bir geliyorlar, bir çıkıyorlar. <laughs> Dedim artık bu otelde bu tür olaylar çok oluyor. Video bölünmesin dedim ve e, özel bir server'a geldim. Evet, şimdi de artık videoya hemen geçelim. Başlıktan da ve kapaktan da gördüğünüz gibi zaten bugün sizlere benim dolabımda, yani inventory dediği, e, İngilizcesi inventory olan sahip olduğum eşyaları göstereceğim yani. Bu da bir nevi dolabımda ne var videosu olacak. Bu da istek bir videoydu. İstek videolarınızı yorumlara bekliyoruz. Elimizden geldiğince hepsini çekmeye çalışıyoruz. Sonuçta e, sizlerin işine yarayacak, merak ettiğiniz sorularınızı cevaplayacak videolar çekmeye de çalışıyoruz ayrıca. Bu arada zengin ve fakir, e, zengin ve fakirin bölümleri de hızlıca gelecek. Onu da e, sizler için hızlıca halletmeye çalışıyoruz artık. Şimdi o zaman sizlere benim dolabımda ne var göstermek için buradan bir oda alalım, ne dersiniz? Ve işte odamıza geldim. Kapıyı bile açmama gerek yok. Açayım kapıyı şöyle. <laughs> Ee, buradan sizlere hemen şurada kıyafetlerimi göstereceğim. Burada biliyorsunuz ki böyle tam kıyafet sergilemelik alanlar var. Ben de dedim ki kıyafetlerimi bari size burada göstereyim. Haydi o zaman hemen dolabıma gidelim. Ve işte bu arada şu anda üstümdekileri görüyorsunuz. Royal Rebel eteği, korsesi, bir de Shadow Empress'in e, şu şeyleri var, <laughs> ayakkabıları. Şimdi bunları çıkaralım ve size benim dolabımda neler var gösterelim. İlk başta sizlere kanatlarımı göstereyim. Burada gördüğünüz gibi beş tane kanadım var. E, tane olarak <laughs> altı tane ama beş farklı kanadım var. Şurada şöyle bir e, ateş kanadı, burada siyahlı bir kanat var. Bu arada bu da birazcık spoiler gibi oldu ama neyse. Burada da bir tane böyle beyaz bir kanadım var. Ve tabii ki şu iki tane <laughs> ucuz kanattan var. Bunlardan sanırım tüm Royale High oyuncularında var. Şu ikisi. Kristal ve bu ışıklı mışıklı olanlar. Çünkü fiyatları gerçekten çok uygun bu ikisinin. Ve e, bundan da benim iki tane var. E, bir, bu, bu bana sanırım hediye olarak gelmişti.
O zaman şimdi sizlere eteklerimi göstereyim. Hatta çıkarmayayım bunu. Çok tatlı gözüküyor bence. Eteklerimde gördüğünüz gibi dört, bir, iki, üç, <laughs> on iki tane eteğim var. Ee, ama şu pileli etekten iki tane var benim. Çekiliş için birini sizler için aldım. Çekiliş videosunda hala haberdar değilseniz hemen e, çekilişimize katılabilirsiniz. Çok güzel bir çekiliş. Ee, sonra buradan benim Popstar eteğim var. Bu arada Popstar eteğin özelliklerini size göstermek istiyorum. Bakın. dört tane farklı modu var. Bu yüzden ben e, bu eteği gerçekten çok seviyorum, Popstar eteğini. Sonra tabii ki de Darling Valentina eteği. E, bunu da şöyle büyütebiliyoruz. Bence çok tatlı böyle. Sonra tabii ki en ucuz eteklerden birisi olan bu var. Bir de şu e, prenses şeyi var, elbisesi. Aslında böyle yani evet çok ilgi çekici durmuyor önümde bu varken ama üstüne tıklayıp bunu yapınca bence böyle gerçekten çok tatlı duruyor. Hani ben bu eteği gerçekten çok seviyorum. Sonra burada Sparkly Party tütüsü var. Bu da çok tatlı bir etek. Sonra Baby Doll e, elbisesi. Bu hem korse hem de etek. Ya elbise. <laughs> Sadece etek değil ondan. Sonra böyle kocaman bir eteğimiz var. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Böyle e, Royale High'daki kabarık ve böyle ışıltılı mışıltılı eteklerden birisi. Sonra benim Royal Rebel eteğim var. Bu eteği de gerçekten çok seviyorum. Bu eteğin de iki modu var. Şu üstündeki şeyleri çıkarabiliyoruz. E, iki türlü kullanmayı çok seviyorum gerçekten. Bu eteği çok seviyorum. Sonra tabii ki Dear Dolly e, eteğim var. Ben tüm Dear Dolly setini tamamladım. Dear Dolly ile alakalı videolarımız da var. Onların linkini de aşağı bırakırım. İzleyebilirsiniz isterseniz. Bu arada dediğim gibi e, bu eteği de çok seviyorum. Hatta bakın arkasını sizlere göstereyim. Şu arkadaki bu tütü tül detayını çok seviyorum gerçekten. Çok güzel. Sonra şöyle bir eteğim var. Ee, bundan Lena'da da var. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir etek bence bu. Bayağı kabarık yani çok kabarık. Ve benim ilk eteğim olan şu mini etek var. Bence çoğu kişinin de ilk eteğidir diye düşünüyorum. Çok tatlı bence bu etek de. Yani ucuz ve herkesin ilk eteği ama yine de çok tatlı geliyor bana. Şimdi bu eteğimize devam edelim o zaman. Hatta çıkaralım. Ee, belki ayakkabıları tam olarak göremeyiz. Ve evet burada Dear Dolly e, ayakkabım var. Zaten Dear Dolly setini tamamladığımı söylemiştim. Bu ayakkabıyı çok seviyorum. E, şu beyaz renkli çorap kısmını aynı ten rengim yapıp sanki sadece şu kurdeleleri varmış gibi mayı da çok seviyorum. Sonra burada Shadow Empress botlarım var. Bu botun da iki modu var. Şu fileleri çıkar- çıkarabiliyoruz.
Ve burada gördüğünüz gibi bence iki türlü de çok hoş. Bu ayakkabı Royale High'da gerçekten e, çok sevilen bir ayakkabı. Fakat şu an satışta değil. E, bu yüzden öyle. <laughs> Ne desem bilemedim. Sonra şu sandallarım var. Cherry Blossom setinden. E, bu seti de almayı çok istiyorum ama tam olarak emin de değilim. E, fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Sizce bu setin hepsini almalı mıyım? Yoksa onun yerine başka bir şeyler mi alayım? E, yorumlarınızı yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü kafam çok karışık. E, devam edelim biz. Sonra bu panduflarımız var. Gerçekten panduf. E, bu da sanırım kış etkinliğindendi. Sonra burada şu, e, bu arada vücudumuzu değiştirelim. Ve tamamdır, şu bacaklarımı kare yaptım <laughs> ki e, ayakkabıya uysun. Bu ayakkabılardan var benim. Bu ayakkabılar çok boy uzatmıyor fakat ben çok seviyorum ya. Bence çok tatlı. Ee, yani hani şu baby doll elbisesiyle birlikte çok güzel gözüküyor. Sonra yine bu şeylerimiz var. Panduflarımız. Bu panduf da çok güzel bence. Ee, baksanıza böyle tam evde giymelik. Sonra tabii ki Popstar ayakkabılarımız var. Popstar ayakkabıları e, Royale High'daki en uzun ikinci ayakkabı. Şöyle bunun da iki modu var, göstereyim. Bakın. E, ben çok yıldızlı değil de bu yıldızlarını kapatarak kullanmayı seviyorum. Bence böyle gerçekten şahane bir ayakkabı. Sonra burada Moonshade ayakkabılarımız var. Ve şuna bakın. Bu benim ilk ayakkabımdı. İlk kez bu ayakkabıyı aldım. E, Mart'ta daha satıştan kalkmamışken şöyle bu ayakkabıyı çoraplarla birlikte giyebiliyorsunuz. Şöyle e, ve bunun da iki modu var. Böyle yaparsanız o çoraplar gidiyor, uzun çoraplar. Sadece şöyle ayakkabıya dönüşüyor. Kısa çorap giyiyorsunuz. E, bu ayakkabıyı dediğim gibi gerçekten çok seviyorum. İyi ki almışım. <laughs> O zaman şimdi artık e, şu deniz kızı şeylerine gidelim diyeceğim de benim onlardan yok. Çok kişinin de yok zaten. Bunlar çok e, nadir şeyler. Sonra buradan o zaman aksesuarlara gidelim birlikte. Ayakkabımız da kalsın bari orada. İlk başta sizlere başıma taktığım e, aksesuarları göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü aksesuarım var. E, şu işte hepsini göstermem çok zamanımı alır. Bu yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Ama şu kulakları göstermek istedim. Çünkü bu kulakları çok seviyorum ben. Böyle çok tatlı durmuyor mu? Bu yüzden hatta bende iki tane var. E, sonra şu şapkadan var benim. E, bunu da çekilişle birlikte birine vereceğiz. Ben bunu da çok seviyorum dediğim gibi. Bu, bu arada hepsini kafama takıyoruz şöyle. Ne olacak acaba sonunda? <laughs> Sonra böyle bir cadı şapkam var. Sonra böyle bir tacım var. Sonra böyle bir e, kapşonum var. <laughs> Bu arada şunları çıkarmamız gerek bence. Çıkardık. Ee, en son nerede kalmıştık? Şu güllerde kalmıştık. Bu güller de bu arada Royale High'da şu an şu sıralar çok değerleniyor. Yani ben herkesin kafasını daha <laughs> görmeye başladım. Ben de o yüzden bir tane aldım.
E, bence bu da gerçekten çok güzel. Sonra şu hair clipler var. Saç klipsleri çok tatlı. Sonra bu şanslı çarktan çıkmıştı. Böyle bir sürü şey var gerçekten. Mesela örümceğim bile var. Ki bu örümceği çok seviyorum. Sonra başka neler var? Böyle zaten görüyorsunuz siz hepsini. Ee, şöyle birkaçını göstereyim. Ya bu çok tatlı değil mi? Benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> O zaman artık sizlerle yüzdeki şeylere geçelim. Burada da yüzüme takabildiğim şeyler var. İşte burada maske olsun. Royale High'ta da maske takıyoruz. Royale High'ta da maske <laughs> takıyoruz. Ee, sonra işte bu şeyler var. Ee, Patrick's etkinliğinden böyle korsan oluyorum falan. Tabii ki sakız. <laughs> Sonra lollipop var. Sonra böyle bir para var. Ağzımda para tutuyorum. Sonra böyle e, burun falan. E, burada da böyle bir gözlüğüm var. Ben bu gözlüğü gerçekten çok seviyorum. Ya bence çok e, şık değil mi? Ben açıkçası gerçekten bayılıyorum bu gözlüklere. Sonra işte şöyle kalpli gözlüklerim falan var. Ben şu an şu üstümü bir değiştireyim geleyim. Tamamdır. Üstümdekileri çıkardım geldim ve şu an e, kulağa takabildiğimiz şeyleri, yani genel olarak küpeleri sizlere göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü küpem var benim. <laughs> Yani çok da değil ama var yine bayağı. Benim sanırım en çok sevdiğim küpe şu parlayan e, küpeler. E, bunun kolyesini ve şeyini de çok seviyorum, yüzüğünü. Ve sonra bir de şu iki şeyi çok beğeniyorum. E, gökkuşaklı Patrick's etkinliğinden e, küpeleri. Bu arada şu an ikisini birden taktım. Aa, bu arada bunlardan birini sizlere çekilişle veriyoruz. E, unutanlar veya bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Sonra işte burada gördüğünüz gibi bir sürü e, hem kulağım hem küpelerim hem de işte burada e, şeylerim var. Kulaklıklarım. Unutuyorum sözcükleri. <laughs> Bu arada bu kulaklıktan böyle renk değişiyor ve e, notalar çıkıyor. Sonra boyun e, ve omuz tarafına takılan şeylere gelelim. Burada şöyle bir, ne denir buna bilmiyorum. Böyle pofuduk bir şeyim var. <laughs> Bunun bileklikleri de var bende. Sonra işte şu güller. Bu gülleri bence biliyorsunuzdur. Çünkü benim üstümde çok görmüşsünüzdür. Ben bunları çok kullanıyorum. Çok seviyorum. Sonra Royale High'taki en e, uygun ucuz e, ürünlerden birisi olan şu şey. <laughs> Şu şey. Aslında bu da çok güzel ama ucuz olduğu için insanlar çok beğenmiyor sanırım. Sonra şu kolye gibi şey var. Var da var öyle. <laughs> Şunlar da var, gökkuşağı şeyleri. Ee, o zaman sizlere artık şu vücuda takılan şeyleri göstereyim. İşte burada korseler var. Sizlere korseleri göstereyim. Popstar korsesi, e, Miss Lady Rose korsesi, işte şu e, bir Nisan etkinliğinden korse, Dear Dolly korsesi, Royal Rebel korsesi. Başka göstermediğim bir şey var mı? Yok sanırım.
Ee, buradan en çok sevdiğim ürünler korse dışında tabii. Çünkü korseler <laughs> olmazsa olmaz. Ama korselerden de en çok sevdiğim bu arada Royal Rebel. Ee, sonra da Dear Dolly sanırım. Ee, burada en çok sevdiğim ürünlerden birisi şu Mary Sparkly elbisesini çok seviyorum. Ee, bence çok tatlı ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Burada bunu da çekilişle veriyoruz. Ee, sonra şurada şöyle bir ceketim var. Bu aslında erkekler için. Ama ben aldım çünkü neden olmasın. Bazen sportif temalar oluyor Sunset Island'da. Ee, onlar da bunu giyiyorum. Çok işime yarıyor. Sonra işte burada çantalarım var. Bu arada bu çok tatlı. Burada işte kol şeyleri var. Ee, Baby doll elbisesinin kolları. Ee, burada U F O'm var. U F O'yu da görmeyenler için sizlere şöyle göstereyim. <laughs> Hemen de iki tane var. Bu arada nasıl alacağını bilmiyorsanız benim ilk defa Trading Hub'a gittiğim videomu izleyebilirsiniz. O zaman devam edelim. Burada başka nelerim var? Şurada fare var. E, fare olabiliyorsunuz saçınızı ve yüzünüzü de çıkarıp. İşte burada e, Cadılar Bayramı etkinliğinden etrafında uçuşan şekerlemeler. Sonra burada kolyeler tabii ki var. Bir sürü bir sürü. Ee, burada işte mont var. Sonra yine çanta, yine çanta, kravat. Sonra başka ne var? Artık bitti. Şu var. Ee, bu da böyle bir üstümüze attığımız, ne denir bunlara? Ceket mi denir? Ne denir bilmiyorum. Panço gibi bir şey. Ee, bu da çok güzel bu arada. Sonra e, vakit kaybetmeyelim. Hemen kolumuza takabildiğimiz şeylere gelelim. Burada şöyle bir çantamız var. Bunun birisi de bana hediye gelmişti. Çok teşekkürler bana hediye verenlere gerçekten. Çantayı çok seviyorum bu arada. Sonra burada bir böyle bir pati ellerim var. Ee, bu şeytan şeyleri. <laughs> Şöyle değişik şeyler var. Bir sürü bayraklar var. İşte e, şu şeyler var. Eldivenler. Sonra burada e, çantalar, pomponlar. E, size bahsettiğim daha demin o şeyin <laughs> mont gibi olan şeyin kollukları. E, yüzük. Bunun da demiştim hani küpesi ve kolyesi vardı. Sonra tabii ki parasol yani şemsiye. Bunu da çok seviyorum bu arada. E, şöyle bir oyuncağım var. <laughs> Sonra şöyle kollarıma şunları takabiliyorum. Burada böyle çok değişik bir şey var. <laughs> Cadılar Bayramı etkinliğinden de o da. Çantam var. Bu çantayı da çok seviyorum. Shadow Empress'in şu kolları var. E, ve Dear Dolly'nin eldivenleri. Sonra işte e, şu setinde yelpazesi var. Hemen arka tarafa geçelim o zaman sizlere. Burada arkaya taktığımız kurdeleler, çantalar e, ve ayıcıklar var gördüğünüz gibi. Miss Lady Rose e, arka kurdelesi. Sonra şurada şöyle bir çanta var. Bu da Prenses Trafos'un e, bu yıldızlara ateş eden şeyi. <laughs> E, sonra şöyle bir süper kahraman e, pelerinim var. <laughs> Dear Dolly arka kurdelesi. Sonra şöyle bir ayıcığım var. Şöyle göstereyim sizlere.
Ee, şurada işte tavşan kuyruğum var. Şu düşen şeyler var. <laughs> Şu var. Şunu da size şöyle göstereyim. Yürüyünce arkanızdan şöyle renkli bir şey çıkıyor. Eğer siz de arkaya bir e, kurdele alacaksanız, biliyorsunuz şu an satışta bir Miss Lady Rose bir de Dear Dolly arka kurdelesi var. Ben açıkçası ilk defa bu kurdeleyi alınca hangisini alsam diye çok <laughs> düşünmüştüm. Dear Dolly beş bin, Miss Lady Rose sanırım sekiz binde. Ee, sizlere şöyle göstereyim. Ben açıkçası sanırım e, Dear Dolly'yi daha çok seviyorum. Hem fiyatı uygun hem de bana çok tatlı geliyor açıkçası. Sizlere Miss Lady Rose'u da göstereyim. Bu da şöyle, bu sekiz bin elmas. Böyle dantelli bir şey. Ee, ve bu arada bunu neon yapabiliyorsunuz. Ee, neon ürünler videomuzda izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Bunu neon yapabiliyorsunuz. Parlatabiliyorsunuz bayağı. Ee, sanırım belki de sekiz bin olmasının nedenlerinden birisi de budur. Çünkü Dear Dolly beş bin, arada üç bin lira var. Ee, ama ben olsam sanırım Dear Dolly'yi alırdım. Zaten ilk başta öyle de yaptım. Ee, Dear Dolly'yi çok seviyorum. Son olarak da ayağa giydiğimiz şeyler var. Burada işte çoraplar var. Sonra bir de şu değişik ayak <laughs> bacak aksesuarları var. Ama bitti mi? Bitti, gerçekten bitti. Bayağı konuştum. Video sanırım bayağı uzun oldu. Ama zaten dolabımdakileri anca gösterebildim. Hatta sizlere sahip olduğum setleri de gösterecektim ama zamanımız yetmiyor. Fakat şöyle söyleyebilirim. Zaten e, tamamladım yani tüm eşyasını aldığım setler, sadece bir Dear Dolly var. Onu gösterebilirim sizlere. Şurada gördüğünüz gibi tüm set var bende. Ee, diğer setlerden hani bir iki tane var, iki üç tane var ama hepsini tamamladım. Sadece Dear Dolly var. Evet, bu da böyle bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. Açıkçası ben çok keyif aldım. Böyle videoları izlemekten de zaten gerçekten çok hoşlanıyorum. Hem Royale High videoları hem Roblox videolarını ayrı bir seviyorum zaten ve böyle dolabımda ne var videoları da bence çok güzel oluyor. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Ee, sizleri çok seviyoruz. Diğer videolarda artık Lena ile birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.